Bu haftaki konumuz iyi veya etkili anne babalık kavramı. Hocam, bu iyi veya etkili anne babalık dediğimiz şey nasıl bir şey?
Öncelikle şunu tabii ki tespit edelim. Dönem değişti. Dijitalleşmeyle birlikte uyaranlar değişti. Girdiler değişince de anne babalığın bakışı tamamen yeniden paradigma olarak yeniden tasarlanması gerektiğini düşünüyoruz. Yeni nesil anne babalık olarak da adlandırabiliriz bunu. Bu yüzyıla ait anne babalık dediğimizde ne anlayacağız ve nasıl bu konuda devam edeceğiz? Çocuk dediğiniz materyal, yani bir anne babalık üzerinden konuşuyorsak çocuğu da öncelikle ortaya koymak zorundayız merkeze.
Yani çocuk olmadan anne baba olunmuyor baktığımızda zaten.
Öyle anne babalığı çocuk üzerinden konuşuyoruz zaten.
Evet.
<clears throat> Yoksa karı kocayı konuşuruz ya da başka nüveleri konuşuruz. Çocuk dediğiniz varlık artık günümüzde bir imajinasyon varlığıdır. Ne demek istiyorum? Çocuğu yöneten sistem, motivasyon sistemi bir imaj üzerinedir. Aslında tamamen soyut, yani avatar bir dünyaya çocuklar bakıyorlar. İmaj üzerinden yaşıyorlar ve ben bu konuyu iki tane özel odakta tanımlamayı tercih ediyorum. Bir tanesi anne babalık. Yani imaj üzerine yaşayan çocuklara nasıl anne babalık yapacaksınız? Orada etkililik nasıl görülecek? Bir tanesi de eğitim kısmındaki eğitimcilerimiz çocuklara nasıl öğretmenlik yapacaklar, eğitimcilik yapacaklar, imajı yönetebilecekler mi?